Yavrum susacak mı? Fare orada.
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Evet, ben kimim dediniz, ben kimim geldi.
With küçük Şila.
Ya bu ses ne yavrum?
Yavrum horlanmaz ama videodayız.
Manyak ya.
Şila ne düşünüyorsunuz?
Yer onu, yer onu yapma. Ya aşkım o duyuluyor. Sen niye çıkardın onu?
Ben öyle tercih ediyorum. Bak.
Ben kimim çok basit arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz.
Çok tatlı bir oyun. Biz çok eğleniyoruz bunu oynarken.
Çok kolay bu oyun. Evet.
Kız bir saniye kafanı çek bakayım. Aa. Ben başlıyorum. Alnımıza yazıyı yapıştırıyoruz. Tahmin etmeye çalışıyoruz. Birkaç ipucuyla. Ben bunu yazacağım ama kesin bilemezsin.
Bak çok bilemeyeceğimiz bir şeyse biraz yardımcı olacağız.
Bunu herkes biliyor.
Herkes biliyorsa ben niye bilmiyorum? Buraya yazıyorum arkadaşlar. Sorduğu soruyu unutacak, kadın demiştin diyecek. Ama sormamış olacak o soruyu hiç. Kafasında soracak.
Sos.
Yapıştır.
E sen bana yapıştırmıyor musun?
Bekle, ben de bir tane kalem getirmişsin.
E benim git birazcık prodüksiyon yap.
Bugün çok güzelsin.
Allah Allah.
Bugün acayip güzelsin.
Neden acaba?
Çok hoşsun. Bilmiyorum. Çok güzelsin.
Pembe giydim diye.
Bakma.
Bu bir yasak aşk. Ay.
Sallama ellerimi, yazıyorum.
Elimi nereye koyacağım? Burada Şile var. Şile'nin üstüne koyayım. Ben bakmam. Hiç tarzım değil. Ne var ne yok? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz bu arada? İnşallah her şey yolundadır.
Her şey yolunda. Ha. Gene eve kapandık. Allah.
Aa, sivilcemin üstüne <laughs> bastırdım. Şu alnımda bir tane şey çıktı.
Yapacak bir şey yok. Yine eve kapandık. Kardeşim bu kafeler %50 doluluk dediler. Olmadı. Bir de ben şunu gördün mü?
Ha, görmedim. E ile başladığını gördüm ama. Ama devamını yemin ederim görmedim. Ama E ile başladığını biliyorum. Ay,
Ya Ceyda ay oy dedi mi? Nasıl yapıştıracağım ben onu?
aşkım bak şuraya da bastırıyorsun. Nasıl bir acı biliyor musunuz?
Tamam çekil bakayım. Yavrum dur.
Alnımın şurasında bir tane şey çıkmış.
Dön.
Seninki de düştü.
Tamam okey. Bunları yapıştırmıyoruz o zaman.
Tamam şöyle tutayım.
Hayır. Şöyle gösteriyoruz. Bakma şimdi.
Gördü mü acaba şimdi? Ben ne bileceğim onu.
Ya tamam onu Utku gördü en azından. Durmuyor, durmuyor. Bak düşecek şimdi.
Tamam.
Aa, bu ne lan? Ha saçımın arkasıymış. <laughs> Evet.
Taş, kağıt, makas da ben kazandığım için ben başlıyorum.
Evet.
<laughs> Niye bir daha açıkladım bilmiyorum.
Yavrum sen bütün şey boyunca hururmayacağım.
Kadın. Kadın mı?
Kadın değil.
Kadın değil. O zaman erkek.
Seninki erkek mi? Evet. Tamam.
Erkek. İkimizinki de erkek. Erkek. 20 yaş üstü mü?
Hayır. Seninki gerçek bir kartlı karakter mi?
Evet. Fenomen olmak için tışkadan şeyler mi yapıyor?
Hayır. Oyuncu mu?
Hayır.
Hmm.
YouTuber mı benimkisi?
Hayır.
Senin.
Seninki YouTuber mı?
Hayır. YouTube hesabı yok diye biliyorum ben. Görmedim yani. Seninkisi yemek mi yapıyor?
Hayır. Seninki Türk mü?
Evet. Seninki Türk mü?
Hayır. <laughs> Ne bir salak. <laughs> Ne yapıyor?
Kendi sorusuyla bana
Ne alakası var lan? Türk olması daha iyi. Türk daha az var. Dünyada daha kalabalık.
Kartnım.
Ne?
Seninki Kartnım.
Kartın mı lan?
Kartnım değil miydi lan bizim çocuğun adı? Kartım. Kartnım değil mi?
Nereden bileceksin Ceyda?
South Park.
Bilemezsin ki. Gördün çünkü.
Kartnım.
Neyi gördüm? Cartman E ile mi başlıyor?
Eric Cartman.
Cartman mıydı? Cartman değil miydi ya?
Cartman.
Cartman mıydı?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim sana.
Nereden bildiğimi söyleyeyim mi? Çünkü sen bu içerik için hiç hazırlanmadın. Biraz önce de sürekli de South Park izlediğimiz için bu kesin Cartman'ı söyledi.
Çünkü bilemezsin.
Akıllıyım.
Bak bildiğin şeyleri söylüyorum. Yabancı, 20 yaş altı, YouTuber değil.
Pırıltı. Pırıltı burada devreye girer.
Ya bırak bu işleri ya.
Çünkü ben dedim ki bu bir bakmadı doğru düzgün çalışmadı. Akşamdan kesin izlediği bir şey söyleyecek dedi. Size yemin ederim işte kocasını tanımak diye ben bunu derim.
Ne çalışacağım ya? Ders mi bu ya? Hocanı tanıyacaksın.
Ben oturdum, araştırdım, istatistiklere baktım. Kim daha fazla ünlü?
Tamam, benimki ne?
<laughs> 1-0 Fevzi.
Benimki ne? Kim la Fevzi?
Ork çalıyor ya.
Ha, ben takip ediyorum onu.
Fevzi selam.
Allah seni kahretmeye. YouTube kanalı da var ayrıca.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. O Fevzi'den şarkı talep edeyim. İstek şarkı yapılıyor mu Fevzi'ye? Bu şarkı sözü çok güzel olur. Cengiz Kırtoğlu. Kırtoğlu. <laughs> Aşkın. Ben yapıyorum ki ben kazandım. Sen de yazabilirsin, önemli değil. Oh, ben kim yazacağım lan?
Ya sallama da yazan be. Doktor yazısıyla yazdırdım bana. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Kız mı erkek? Kız.
Ben kazandığıma göre niye ben sormuyorum?
Ya bir sen bir ben ya. Kız mı?
Allah. Evet.
Kız mı? Hı.
Seninki kız mı?
Evet.
İkimizinki de kız. Bunu unutma. İkimizinki de kız.
Seninki oyuncu mu?
Hayır.
Neden düşündü?
<laughs> Bir kere soru sorma hakkın var.
Hayır, neden düşünüyorsun Ceyda? Bak gene yanlış cevaplar verme. Bir yerde oynadıysa oyunculuk yapmışlığı var denir.
<laughs> Hayır. Tamam da bu oyuncu değil.
Tamam değil yani. Tamam, okey.
Değil, hayır dedim.
Peki tamam. Tamam evet, senden gelsin.
Seninki oyuncu.
Hayır. <laughs> Allah Allah. Peki bir şey soracağım sana. Hazır mısın? <laughs> Seninki Türk mü?
<laughs> Bu zaman almadı. Türk.
Tamam.
Güzel mi?
Güzel kız.
Böyle dediysen kesin çok güzel bir kız.
Hayır hayır yani güzelliğiyle bir şey yapmıyor ama. Ama güzel kız yani, çirkin kız değil.
Olsun ama güzel. Tamam. Ama Şile Buçuk sürekli horluyor aşkım bu.
Ne yapabilirim aşkım?
Aşkımın dibine bakın o şunun ya.
Ama oradan görünmüyor ki.
Aşkım kapkaranlık, simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız.
Kapkaranlık, bok parçası gibi. Fareye benziyorsun.
Canım benim çok tatlı. Evet.
Evet tamam geliyor. Bir şeyden keyif aldıkları zaman böyle mırlıyorlar kedi gibi. Evet. Benimkisi...
Ha. Ben yapacaktım onu, sen yap. Evet hadi bakalım.
Aynen. Peki benim kafamda yazması gereken ama elinde duran şahıs şarkıcı mı?
Değil. Makyajla ilgili mi bir şeyler yapıyor?
Hayır. Seninki Instagram fenomeni mi?
Hayır. Seninki Instagram fenomeni mi? Çok.
Hayır.
<laughs> Aynı soruyu çok farklı.
YouTuber mı?
Hayır. Peki seninki televizyona mı iş yapıyor?
Lan ne kaldı geriye? Ünlü olması. Hayır. Seninki televizyonda mı iş yapıyor?
Evet. Çünkü nereye iş yapıyor? Seninki gerçek bir karakter mi?
Evet. Sunucu mu?
Hayır.
O zaman nasıl, ne yapıyor televizyona bu kadın ya?
Bence daha gerekli soruyu sormadım.
Allah Allah.
Şarkıcı mı? Şarkıcı mı?
<laughs> Hayır. Seninkisi gerçek bir karakter mi?
Hayır.
Ya işte şimdi oyuncu mu dediğim zaman <laughs> look at this, look at this.
Sana yardım ettim. Çünkü hep yeniliyorsun bu oyunda.
Look at that. Look at my knee. <laughs> Yeah.
Look at my knee mi?
Knee, knee.
Knee mi?
Ne, nasıl okunuyor knee? Diz kapağı. <laughs> Ne bileyim işte. Bugün de benim yerim utanın.
<laughs> Knife.
Devam et. Knife mı?
Knife gibi yani bıçak.
Ha, Knight Online.
<laughs> Seninkisi çok para kazanıyor mu şu an bu ülkede?
Doğrusu Knight'tır. Evet. Bilmiyorum.
Az buçuk bir fikrim vardır.
Yaşına göre iyi kazanıyordur.
Allah daha çok versin kardeşim.
Ha, tabii. Peki seninkisi bir kurgu karakter. Şu an devam eden bir dizide mi?
Seninkisi TikToker mı?
Ya hayır.
Nasıl değil?
TikTok hesabı vardı da TikToker değil yani. Şu an devam eden bir dizide ben hiçbir dizideki karakteri bilmiyorum Ceyda.
Ben de bilmiyorum ama sosyal medyada görüyorum. Hadi gene ya şey verdim sana.
Tamam peki bu Masumlar Apartmanı mıydı neydi? Bir şey apartmanında mı oynuyor karakter?
Hayır. Bizim sevdiğimiz birim. Böyle evde konuşuyor muyuz hakkında? Ya çok komikmiş mesela bu şeyi.
Ne seviyorsun?
Aa!
Peki.
O zaman selamlar. Daha kim olduğunu bilmiyorum ama olsun.
Seninki
Hiç gözü doymaz.
Hande Erçel mi?
<laughs> Reçel ne ya?
<laughs> Ne bileyim, Hande Erçel mi?
Yok marmelat. Değil.
Onun karakterinin adını bilmiyorum ki onların.
Hanker.
Hande Erçel'in karakteri değil yani.
Değil değil. Onu ben de bilmiyorum karakterini.
Başka dizi yok ki. Ben hep o çıkıyor karşıma. Hande Erçel'lerin dizisi çıkıyor. Bir de o Masumlar Apartmanı çıkıyor. Başka dizi var mı?
Aa, yorumlar kaynıyor şu an.
Aa, menajerim ara var. Ama onun karakterleri bilmiyorum.
Yorumlar kaynıyor. Aa, be 50 tane soru sordum. Bir sus.
Bizim evde televizyon bağlı değil kabloluya. Televizyon kanallarında ne olduğunu bilmiyoruz şu an.
Komedi mi yapıyor?
Komiklik olsun, enerjik. Komiklik değil, enerjik yani. Sen şimdi komiklik yapan insansın.
Evet.
Enerjik o. Komiklik yapmak için yapmıyorlar yani.
Yaşı küçük ama.
Ne bileyim yaşı küçük mü?
Yaşına göre iyi para kazanıyor dediğin için oradan bağladım.
30 yaşı da küçükse.
Yaşına göre iyi bir zahmet 30 yaşında kazanıversin.
Ben bunu bilemeyeceğim. Dizilerden gideyim bari. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden.
<laughs> Tamam tamam bütün kelimeleri söylemen. Eşkıya dünyaya hükümdar ol. Bu kadar uzun deme yani.
Hatırlayarak söyledim. Ya öyle de olmaz.
<laughs> Değil, hayır.
Tamam peki.
O zaman son iki bilemeyen bilemedi.
Öyle bir şey yok.
Ben seninkine o zaman söylüyorum. Fenomen değil. YouTube'u yok.
Fenomen değil demedik. Bak sormadı ya. Fenomen mi diye sormadı ya. Instagram fenomeni mi diye sordu ya.
TikToker mı diye sordum. TikToker değil dedin.
Evet değil dedim.
İyi de tamam. Instagram fenomeni mi? <laughs> YouTube fenomeni.
Değil, Instagram fenomeni değil.
Allah kahretsin.
Bunu zaten sordun.
Sordum mu?
Evet.
YouTuber. YouTuber.
YouTuber evet. Peki o zaman hazır ol.
<laughs> YouTuber enerjik. Ha ben buldum.
Eyvah. Neden böyle yapıyorsun? Benim dizi izlemediğimi biliyorsun ya.
O yüzden çektim işte.
Ayıp ediyorsun ama.
Fırat birbirimizin bileceği mi oyunları oynuyoruz?
Çok üzülüyorum şu anda ben. Look at my üzüntü. Hı. Yok kızım, başka dizi yok ya Türkiye'de.
Bilemedin o zaman. Ben söylüyorum Meryem Can.
Bilemedim. Değil. Tamam güzel. Devam edelim. İki tane sorum var çünkü sen atladın hemen.
Ne alaka, bu kuralı yeni mi getirdin?
Çünkü benim sorumu beklemedin.
Abi bu çocuk ne kadar felaket bir çocuk ya.
Ya da bana hangi dizide oynadığını söyleyeceksin. Ben zaten bilmiyorum. Oradan merak ettim hangi dizide oynuyor.
Size vereyim al oku.
Tamam <laughs> şöyle sorayım. Televizyonda bir dizide mi yoksa platformda bir dizide mi oynuyor?
Platformda değil, televizyonda.
Ah goddammit. ATV'de bir dizi mi bu?
Prime time'da <laughs> bir dizinin, vallahi bilmiyorum kanalını.
Kanalını bile bilmediğin dizinin oyuncusunun rolünün adını soruyorsun ya.
Sus.
Tamam söyle. Meryem Can değil.
YouTuber'ı var. TikTok olarak.
YouTuber'ı var mı?
<laughs> YouTuber'ı desem.
Evinde YouTuber'ları bulunan bir tip.
YouTuber'ı desem var. TikToker değil ama TikTok'u var diyorsun.
Evet.
Yaşına göre dediğine göre yaşı küçük.
Yani YouTube'da zaten yaşlar küçük. Bir biz ayı gibiyik. Abileri ablaları yık ha.
Bulamıyorum ya.
Çok saf bir var.
Sevgilisi var mı? Betül mü bizim?
Betül Çakmak.
Evet.
Hemen bildim.
Hemen bildim diyor ya.
<laughs> Ömür boyu sürdü bu oyun.
Hayret bir şey. Neydi bakayım?
Asya, sadakatsiz. Dındırırındırırın.
Sadakatsiz diye bir dizi mi var? Ben nereden bileyim ya?
Eyşan desem? Dındırırındır.
Eyşan tamam.
Tamam.
Eyşan'la...
Eyşan'ın yeni versiyonu bu da işte.
Ne bileyim abi. Eyşan varken yeni versiyonuna ne gerek var?
Eyşanlar ölmez. Şekil değiştirir. Oh. Gene ben kazandım. 2-0. Kaybeden en istediği bir şeyi hediye alıyor. Kusura bakmayacaksın.
Bu arada en az 3 haftalık olan like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor. Bunlar candır. Canlar özellikle zile basar, bildirime gelirler. Ama bir de cancıklar vardır. Cancıklar trendlere girmeyen YouTube kanalı gibidir. Yani bizim kanal. Cancıklar aynı zamanda bir diziyi bilmezler, izliyormuş gibi ortamlarda hava atarlar. Sadakatsiz izliyor musun dedikleri zaman diyemezler, izlemiyorum diye. Şey der, aa izliyorum ben çok seviyorum der. Ya da izliyordur, millet izlemiyorsa ben televizyon izlemiyorum, sadece belgesel izliyorum. Ne izliyorsun Sevtapcan? Aa, işte en son Camış belgeseli izledim. Camışlara saldırıyor timsahlar der, yalan söylerler. Canlar arkasındadır izlediklerini. Destek olurlar. Tam destek yavrum. Fan club'cıdır. Fancıdır. Devam edelim.
Geçen bir tane belgesel izlemiştim televizyonda. Bundan 3-4 ay önce televizyon varken. Bir zamanlar inek. İnek belgeseli müthiş tatlıydı.
Çok iyi belgeseldi ama o.
Çok iyiydi gerçekten. Ama ismi çok komik. Bir zamanlar inek. Okuldayken ben.
İki tane süper belgesel söylüyorum. The Cow, The Jove. Müthiş belgeseldir, bir izleyin. Bir de öbürünü unuttum şu an. Ha, Kalküta'nın Çocukları. İkisini izleyin be.
Çok güzel ikisi de. Bunu var. Ne bakıyorsun Fırat yazı.
Ha doğru ya.
<laughs>
Biraz bakmam lazım. <laughs>
Ya bu var ya. Benim canımdır.
Hayır görmedim. Görmedim. Bağırma bak mahalleye.
Fırat sen var ya mahalleye mi?
Görmedim.
<laughs> Çok oyun bozansın. Bu oyunu belki de 5-0 yenik bitireceksin. Ve bunun hepsi senin çalışmadın.
Tabii bitiririm abi.
Dersine çalışmadın.
Dersime ben seni yenmek için çalışmıyorum.
Bunu eğer gördüysen sana olan sevgim %75 azalsın.
Tamam.
Gördün mü?
Görmedim.
Görmemiş.
Hayır. <laughs> Sallama kadın. Sallama.
Görmüyorsunuz ama işte söyleyeceğim Utku'ya, o da size söyleyecek.
Bir şey söyleyeyim mi yani? Ben şimdi çalışmadım değil. Ben herkesin bilebileceği.
Benim söylediklerimden herkes bilmiyor musunuz arkadaşlar?
Tamam da ben bilmiyorum.
Ben komedi mizah sayfası gibi kızım.
Benim bilmediğim şeyler neyse. Evet.
Instagram'ımdan takip eden bilir.
Ben sordum, sen soruyorsun. Sor.
Ben takip edemiyorum bu kişiyi.
Evet.
Bak nasıl güzel akıllı soru soruyorum, görüyor musun?
7000 kişi takip ediyor. Ben seninki kız mı erkek mi?
Saçma ama 500-300. Kız.
Tamam.
<laughs> Kız. Kadın diyeyim de sen anla. Ben takip ediyorum. Seninki erkek mi?
Evet. Seninki YouTuber mı?
Takip ettiğim erkek. Hayır. Bizimle iş yaptı mı hiç? Bir araya geldik mi?
Bak Ceyda çok ayıp ediyorsun ama. Sen benim bilgisayarımda yazıyor bunlar. Oraya baktın değil mi?
<laughs> Ne?
Git kızım sen babanın yanından. Git. Gel buraya gel.
<laughs> Git be bacım. <laughs> Fırat sen gerçekten çok kekosun.
Evet iş yaptık. Seninki dıbacım mı?
Hayır. Ne alaka?
Ha. Get be bacım deyince böyle oraya bastırınca acaba.
Get be bacım dedim buna da o yüzden. Bu eline şey yapıştırmış.
Ha.
Eline soruyu yapıştırmış duruyor orada.
Sen bildin. Bizle iş yaptı, ben takip ediyorum. Erkek. Oğuzhan Uğur yazmadın herhalde diye düşünüyorum.
Hayır. Seninkisi... Ya of.
<laughs> Bizim takip ettiğimiz 3 tane.
Instagram fenomeni mi? Ya abi ya. Of.
Ama Instagram'da sana şöyle bir şey diyeyim. Instagram'da çok paylaşıldığı için fenomen tabii yani.
Of ya. Gene gitti bir tane programda katılmış, görünmüş birini aldı ya.
Hayır hayır. Ama şunu da sorayım. Evli mi?
Hayır. Seninki oyuncu mu?
Hayır. Doğan Kabak?
Evet.
Oha nasıl bildim? <laughs> Benimkini söyleyeyim. Hadi bir soru sor belki bilirsin. <laughs> 3-0.
Kim ya?
Oha.
Kim seninki?
Şahide Türe.
Abi aklıma gelmesi 3 saniye sürdü kızın kim olduğu ya. Sen Şahide Türe.
Kızın mı? Aşkım Şahide Türe kim? Aşkım Berkcan'ın anneannesi. Benim hayattaki takip ettiğim ilk ve tek fenomen yani Şahide Türe.
Ha. Kim olduğunu düşündüm ilk biliyor musun? Survivor'a katılan asla koşamayan kickboxçı kız. Herkese de sinirlenir. Neydi onun adı?
Sabriye mi diyor?
He, Sabriye sandım ya.
Ama Sabriye candır. Evet. 3-0.
Tamam. Olsun bakalım. Ben kolay hazırlamışım. O da karımı sevdiğimden arkadaşlar.
Ya sen ne fenasın ya.
Üzülmesin.
Hiçbir şey düşünmemişsin. Burada çılgınlar gibi oyun oynuyorum ben. Bakın bu oyunu ben çok iyi oynarım.
Bakma bakma bakma.
Bakmadım ya ben bakma.
Ya ne yapıyorsun?
Ben hile sevmiyorum. Benim tarzım değil bir kere. Önümü açsan gene bakma.
Ha.
Sen bakma da. Bu da benimki. Hadi sen başla sor.
Erkek mi?
Değil. Erkek mi?
Hayır.
Kadın ikimizinki de. İkimiz ne kadar? İkimiz kadın. Bunu hiç unutmazsam her şey çok iyi.
Instagram'da mı ünlü?
Bana mı soruyorsun? Instagram'da.
Yok abi, Şile'ye soruyorum ya.
Instagram'da da mı ünlü diye bir soru yok. Instagram'da hayır.
Instagram'da mı ünlü?
Bugün bizim kanala gelse gelebilecek biri mi?
Hı.
Yani onunla beraber video çeksek ister miyiz?
Ne demek o? Çekmem. Aynı frekansta olduğumuzu düşünmediğim için çekmem. Yargıladığımdan değil. Onu da baştan söyleyeyim. Çok başka dünyalar yani, anladın mı? Doğru meç olmaz yani. Ne onun ne bizim işimize yarar. Ne de eğleniriz. Şey.
Başlık noluyo ya? Kimle video çekmek istemedi?
<laughs> Allah Allah, benim niye haberim yok dedi o da. <laughs> Hayret, bize de haber versin.
<laughs> Hayır, umurumda bile değiliz yani ama <laughs> kimse artık.
YouTuber mı?
Yok.
Niye bakıyorsun orada?
Unutuyorum bazen, kafam karışıyor.
He.
O zaman seninki YouTuber mı?
Hayır. Seninki erkekti. 30 yaş altı mı? Ha, kadın da 30 yaş altı mı?
Erkek miydi benimki? Yaşını tam bilmiyorum ama küçük değil, büyük de değil.
O bizlerle eşit.
Bizler. Belki bizden bir tık küçük olabilir. Ha yok, bizden küçük, 30 yaş altı.
Biz 36'yız. Bizden bir tık olmuyor.
Sen 36'sın aşkım, ben 34 yaşındayım, 33. Bir yaş küçülteyim hadi kendimi.
Tamam. Evet.
<laughs> Küçük aşkım bizden. Ne yapayım şimdi, yalan mı söylüyorum?
Tamam. Sen benden 3 yaş küçük değilsin ki.
34 yaşındayım aşkım, sen de 36 yaşındasın.
Evet, 2 yaş oluyor zaten. Doğru.
Önemli olan insanın iç yaşı değil tabii ki.
Tamam tamam hadi.
<laughs> Dış yaşı. Çok mu meşhur? Yani böyle bütün ülke tanır mı?
Çok. Çok. Erkek dedin, şarkıcı mı ya bu?
Evet. Erkek değil anasını satayım ya.
Ha, kadın ama şarkıcı bu.
Bakın başta söyledi ya burada. Hep unutacak. Buraya yazıyorum diye hep kendi yapıyor şu an.
Şöyle bir sorun var. Ben kadın şarkıcıları da bilmiyorum ki. Erkekleri de bilmiyorum. Şarkıcı sormasaydın iyiydi ya.
Peki seninki şarkıcı mı?
Ha evet. Rapçi mi ya seninki?
Hayır.
Yani kadın rapçi çok az zaten. Salak mıyım ben ya?
Seninkine biz hiç karşılaştık mı?
Hayır. Seninkiyle biz hiç karşılaştık mı?
<laughs> Hayır.
Hadi be.
30 yaş altı mı?
Hayır. Herkes tanıyor mu? Çok mu ünlü?
Tabii çok ünlü. Türk mü seninki?
Hı, tamam ben buldum.
Türk mü? Bulamazsın da.
Türk.
Türk.
Seninki Türk mü?
Hayır.
Ya olur olmaz. Hayır Ceyda bak, Türk olmazsa olmaz. Öyle bir şey yok Ceyda.
Öyle bir kural mı var Fırat?
Ama Ceyda şarkıcı, ben nereden bileyim Türk olmayan kız ya.
Aşkım bunlar meşhur. Bunların ismini duyduğundan bilirsin zaten. Şarkısını bilir.
Cardi B.
Kim?
Cardi B.
Hayır.
Ne bileyim onu biliyoruz, duyduk ismini. <laughs> Allah kahretmesin ya. Abi ya Aleyna Tilki diyecektim ya.
Kadrini kıymetini. Kadri kıymet.
Evet.
Peki bu şarkıcının YouTube'u da var mı böyle hani ama kendi içerik çektiği?
Yok yok.
Zeynep değil o zaman. Zaten bizim kanalda gelse iş yaparız.
Ya abi ben zaten şu anda patladım ya.
<laughs>
Ben şu an patladım. Selena Gomez mi?
No. Gülben Ergen mi?
Hayır ben seninkini...
Demet Akalın.
Bir dakika yavrum ben de sıra ya. Allah Allah bir dur ya.
Tamam.
Ya ben bir şey yok ya, ben gidiyorum.
Şey var mı? Kızının TikTok'u var mı?
Var abi, kızı da 7000 TL atmış TikTokçulara. Önce eve toplamış kızının TikTok'unu arttırmak için, sonra kızı TikTok'a para atınca TikTok'a kızmış. Olur mu Demet abla böyle adaletsizlik?
<laughs> Bildim Demet Akalın.
Ya of ya.
Gel gel benimkinin cevabını şimdi bakalım verebileceğim.
Vermeyeceğim seninkinin cevabını çünkü bilmiyorum.
Söylüyorum.
Söyle.
Demi Lovato. Bilemedin değil mi?
Kim lan Demi Lovato? Bak o beni ne kadar tanıyorsa ben onu o kadar tanıyorum.
Arkadaşlar Instagram'da 101 milyon <laughs> takipçisi var. Sen Demi Lovato.
E ben yokum orada ama. Kim abi bu?
Ben yokum orada derken.
Ben değilim. <laughs> Ben takip.
Kardashian'ların hesabında da ben yokum ama onlar varlar. Hangi Lovato'ya bizim bilemedin Demi Lovato.
Ne zaman?
<laughs>
Hayatımda ne gördüm ne duydum. Genç böyle aşırı güzel bir kadın bekliyordum.
İşinde başarılı bir müzisyen kendisi.
İşinde başarılı bir müzisyen çıktı.
<laughs>
Demek güzel şarkıları da ben bilmiyorum.
Evet, bizim Burakcan vardı. Ben Yılanların Öcü'ndeyken Burakcan biliyorsun 18-19 yaşındaydı. O Demi Lovato fanıydı. Buraya gelmişti. Konserlerine gidiyorlardı çılgınlar gibi. Ben oradan biliyorum, dinlemeye başlamıştım. Öyle ararsa şarkılarını bilirim ama öyle çok fanı falan değil.
Ben bilmem aga. Benim beğendiğim bütün şarkıcılar öldü.
<laughs> Arkadaşlar 4-0 mı?
Ya da albüm yapmıyorlar artık. Evet.
Çok kötü yeniyorum.
Ya de get.
Tamam, bunu artık bilirsin ama.
De get yani.
Çok basit. Bunu bil diye soracağım.
Bilemiyorum.
Rita'ya bak, gelmek istiyorum.
Anam, anam, anam.
Rita'yı aşağıdan görseniz çok...
Bak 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 bak. Hoşuna gitti.
Benim canım bu ya.
Anam, anam, anam. Bak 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 bak. <laughs>
Rita da böyle yatağa zıplayıp duruyor yanında. Niye onu? Ay attım köpeği.
Bir şey olmaz. Erkek mi?
Evet.
Tamam.
Erkek mi?
Evet. 30 yaş altı mı üstü mü?
Üstü. Yakışıklı mı?
Hayır.
Üzüldüm diye.
Oyuncu mu?
Hayır.
Bir ödül töreninde olaylar yaşandı mı seninki yüzünden?
Hayır. Seninkisi
Saçma bir soru.
televizyona mı iş yapıyor?
<laughs> Televizyonda da iş yapıyor.
Hadi ya.
Seninkisi YouTuber mı?
Hayır.
YouTube'u var ama.
Evet ama YouTuber değil. <laughs> Ya iki soru soramazsın. Pislik yapıyorsun. Seninkinin YouTube'u var mı?
Yok.
E televizyona iş yapıyor, başka nereye iş yapacak bu adam?
<laughs> Bilmiyorum artık, biz düşün bakalım.
Ya beget ya.
Baget ekmek. Seninkisi Arda mı? Aşçı Arda.
Hayır ya. Daha nasıl hemen sallıyorsun ya?
Ne bileyim ben.
Seninki aşçı mı?
Hayır.
Ya ben de gene bilemeyeceğim. Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bok gibi oyun. Abi zorlaştırmak için oynuyorsun. Keyif vermek için oynamıyorsun. Ben keyif veriyorum.
Ya sorduğum herkes aşırı bilindik. Kim diyeyim yani?
Öyle bir pislik yapmışsın ki benim bilmediğimi biliyorsun. Ben bilmiyorum.
Pislik değildir, bu oyunla oynamaktır Fırat'cığım. Senin.
Evet.
Allah be. <laughs> Tövbe tövbe. Vermesin diyecektim.
Tamam.
Şaka yapacak.
Evet.
Şarkıcı mı?
Şarkı söylüyor ama şarkıcı değil. Yakışıklı mı?
Değil. Kimine göre yakışıklıdır ama yani öyle yakışıklılığıyla bir derdi yok.
Televizyona da iş yapıyor. Oyuncu da değil.
Biz takip ediyor muyuz?
Ne manada?
Instagram'da.
Bilmiyorum senin edip etmediğini aşkım. Ben ediyorum. Oyuncu değil, şarkıcı değil, sunucu mu?
Sormadın bir kere bak.
Oyuncu mu? Bir dakika, oyuncu mu?
Hayır, onu sordun.
Şarkıcı mıydı da sordum.
Sormadın aşkım.
Bir dakika ya, bu bir gerçek karakter mi bu?
Evet.
Televizyonda ne yapılıyor ya başka bilmiyorum ki. Televizyonda iş yapıyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Senin problemin bu saatten sonra. Tanıyor muyuz biz seninkini?
Evet. Gene gitmiş bulmuşsun abuk kubuk bir şey. Sinirlenmeye başladım artık.
Abuk gubuk diyemezsin. Hiçbir şey bilemedin. 4-0 şu an.
Seninkinin ana mesleği yok mu anasını satayım bu adamın?
Var. Sormadın ki var.
Aşçı mı bu?
Hayır, ana mesele ben söyleyeyim istersen sana vereyim, el oku.
Söyle. Söyle. Belki buldum.
Niye söyleyeyim abi?
Söyle, merak ettim ya. <laughs> Söyle.
Ay ama kaybettin sayarım ama.
Ya abi daha.
Bu arada söylesem de bulamazsın bence.
E o zaman söyle abi, yardımcı ol.
Şarkıcı. O zaman ben sana bir şey verdim, sen de bana bir tüyo ver.
Televizyona da iş yapıyor.
Ama hayır, o zaman ben şey yapamam.
Tamam.
Seni takip ettiğin şarkıcı şey. Oğuzhan Koç.
Murat Boz mu?
Hayır. Oyuncu mu?
Onu da yaptı ama değil.
Abi 3 tane herkesin içine bok atmış. Gerçek mesleği ne bunun?
Ya her şeyden anlarım meslektir. Öyle düşün.
Böyle biri ve sen takip ediyorsun.
Evet.
Cevabını veriyorum 2 saniye sonra.
Türkü mü söylüyor bu ya?
Türkü söyledi mi acaba? Ama tarzı türkücü değil. Ama türkümsü.
Ben ne bileyim abi ya. Tamam söyle.
Arabeskimsi. Hadi sana bir tane daha verdim ya şey.
Ne bileyim arabesk.
Arabesk değil mi acaba ya? Fantasi mi?
Ha bir dakika dur. <laughs>
<laughs> Sen daha ne söyleyeyim ya?
Söyle bakayım.
Her mesleği yapmış diyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Arkadaşlar her şeyi yapmayın deyip burada <laughs> her şeyi yap.
Ya mesleği yapmamış. Adam hobi olarak da yapıyor olabilir ya. Şarkı söyleyebiliyor ama şarkıcı değil.
Beyazıt Öztürk.
Ya Beyazıt Öztürk albümü var ya. Bu sadece şarkı söylüyor ya.
Bulamadım.
Baş harfini söyle, öyle bulmaya çalışalım.
İyi. Tamam, sen de bana bir baş harfi söyle.
K.
K mi?
Ne var ya? K ile isim olamaz mı ya?
<laughs> Ne? K'li.
İ ile ben şarkıcı hiç duymadım. İzzet. İsmail Türüt.
Değil. K. Kemal Can Parlak.
Ya.
Ben bildim. 5-0. Ben takip etmiyor muyum Kemal'i?
Ne bileyim abi ben seni takip etmediğini.
İsmail YK. Bombabomba.com. Bombabomba.com.
İsmail YK yapınca güzel oluyor da sen de olmuyor.
Ben çok severim. Ben çok seviyorum. Şarkılarını eskiden çok dinlerdik. Allah belanı. Evet. 5-0. Yalnız çok pis kazandım. Çok kötü kazandım.
Şey yap, bana da bir tane versene. Tüyo ver, ben de kazanmış gibi görüneyim.
Kamera arkası bunu koyduk. Ne vereceğim la 5-0. Seni bozguna uğrattı burada var ya. Dom dom kurşunu. Tamam, kolay soruyorum. Bunu bilemezsen artık ben de hiçbir şey demiyorum sana.
Erkek mi?
Değil. YouTuber mı?
Hayır. Seninki YouTuber mı?
Bence YouTuber o. Aynı zamanda.
<laughs> Evet.
Seninki kadın mı?
Bence YouTuber o aynı zamanda dediğine göre benim gibi yani. Hem oyuncu hem YouTuber ama YouTube'da ağırlığı var. 30 yaş üstü mü?
Hı hı.
<laughs> Look at me like now.
Sunucu mu seninki?
Hayır, Cüneyt Özdemir.
Kadın.
Senin kadın mı?
<laughs> Sordun ya başta. Baştaki şeyi tekrar buraya koyabilir miyiz? Ceyda bakın hepsini unutacak.
He. Buraya yazıyorum arkadaşlar. Sorduğu soruyu unutacak, kadın demiştin diyecek.
<laughs> Televizyona çıktı mı hiç? Televizyon çıkıyor mu yani?
Hayır. Müge Boz mu?
Hayır.
İnsan kalmadı. Bitti bende. Bitti. Bitti, insanlar bitti şu an. Bitti abi.
Bravo ya gerçekten. Biraz düşünmüyorsun aşkım. Mesleğini hiç araştırmıyorsun.
Tamam, buldum. Evet, devam et.
Seninki aşçı mı?
Hayır. Zeynep Bastık.
Üşenmedik Zeynep bastık. Var böyle bir şaka. Çok güldüm de o yüzden söylüyorum. Hayır değil. Zeynep'e selamlar.
Başka yok aşkım. Başka mesleği olup kadın olup YouTube yapan.
Nasıl yok ya?
Yok.
Benim sevdiğim biri mi? Böyle seviyor muyum?
Evet.
Neydi, kimdi seninki ya? Benim artık beynim almıyor aşkım. Yardımcı olalım birbirimize. <laughs> 5-0 yendiğim için biraz şeyim, saldım galiba.
Ben kaybediyorum. Bana ahiret soruları soruyor.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten zor, kolay sormadım mı ya?
Benimki Norveç ÖSS sınavı, seninki Türkiye ÖSYM sınavı.
Ne?
Aşçı mı?
Evet.
Ha tamam, buldum. Çok seviyorum.
Tamam, ben seninle ilgili şey yapacağım.
Evet.
Tahminimi yapacağım, sonra sen söylersin.
Tamam. Evet. Ben kazandım.
Bir dakika dur, seninkinin Pelin.
<laughs> Ya Ceyda ya. Ya ben bilecektim ama.
Abi aşkım sen ne kadar kolay isimlere gitmişsin ya.
Ya ama ben... Seninki Refika bıçağın nerede?
Evet.
Refika bıçağın nerede? Ama sen çok ayıp ediyorsun.
Refika, Refika.
Ben bulmuştum ya.
Refika'yı da Pelin'i de öpüyoruz.
Oynamışım. Bu kadınla oynamayacağım artık. Onu baştan söyleyeyim.
Arkadaşlar 6-0 mı? Ne?
Çok canım sıkıldı. Bir daha da ben kimi çekmeyeceğim. Ayıp ettin ama Ceyda. Üstümden geçtin. Hiç olmaz böyle bir şey.
Fırat.
Çok yanlış.
Fırat.
Yanlış yaptın. Bir tane düzgün sordun. Onu da bana söylettirtmedin.
Biraz sıkayım birini dedim. Pelin geldi aklıma bir anda anlık. Seviyorsun deyince Pelin'i severim çünkü arkadaşım canım benim.
Teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Birazcık ezdim. 6-0 bitti bu iş. Teşekkür ederim destekleriniz için. Seninle muhatap bile olmuyor artık bu yenilgininizle. Hüsrana uğratıldı Fırat Albayram. Daha sana Bella Hadid'i soracaktım. Hayriye Hadid kimdir diye. Dua et onu sormadım. <laughs> Kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde oynayın bunu. Çok eğlenceli oyun.